Yavrum benim. Kadınım, tatlım yavrum, bir tanem, bir tanem.
Yaşa Ölübol'un bebeği!
Erkeklere göz bebeği!
Hoş geldiniz efendim, şöyle buyurun, şöyle buyurun efendim, buyurun, şöyle buyurun. Buyurun.
Yavrum bir tanem, canım.
Evet. İşte orada oturuyor.
Nihayet seni elime geçiriyorum sahtekar herif. Kın avukat seni. Bekle geliyorum. Pespaye kadın.
Hey patron!
Buyurun bayım.
Bize hemen şampanya getir. En pahalısından olsun.
Oo, Red Kit!
Merhaba.
Gözümüz yollarda kaldı ya.
Geldik işte.
Ne var ne yok bakalım.
Allah sana çok sürprizli bir haberim var.
Deme, meraklandım, anlatsana.
Yo, burada olmaz Şerif.
Şampanya! Bakıyorum işler yolunda Slim.
Bayan Mercedes sayesinde dostum. Merhaba Bay Red Kit.
Merhaba.
İşte şampanyanız Bay Karasakal.
Görüyor musun Red, para yemek nasıl olurmuş? Şu Mercedes işini bilen bir kadın. Paranın nereden geleceğini çok iyi biliyor.
Sıhhatine güzelim.
Sıhhatine çapkın avukat. Asil bir adam olduğun belli.
<laughs> İyi bildin. Dedelerimden kalma burada büyük bir çiftliğim var.
Bu çiftlik demek dedelerinden kaldı.
Evet güzelim.
Bildiğin gibi değil.
Ya bir şey mi oldu?
Yok, hayır, bir şey yok. Hiçbir şey yok.
Çok yorgunum Şerif, good night.
Ben de geliyorum Red.
Boru değil. Mahkeme bizi tam 360 yıla mahkum etti. Bir şey değil ama kodese girmek gücüme gidiyor yani.
Ya bir şeyler yesek çocuklar. Midem kazınıyor.
Herife bak, gene işkembe derdinde.
Ne yapayım ya? Nasırımdan çekmedim şu açlıktan çektiğim kadar.
Yeter ulan! Ahiret git, ahiret git! Senden öyle bir intikam alacağım ki yaban öküzleri bile kuyruğunu ısıracak.
Aslan Joe! Onu kurşunlayalım.
Hayır, Tahtalıköy'e gönderelim.
Hayır, kuyuya atalım.
Olmaz, leşini akbabalara yedirelim.
Aa, buldum! Onu biz yiyelim.
Ya ne var ya? Kötü bir şey mi söyledim? Şey, bu adam kimdi Şerif? Hani şu Miss Mercedes'le oturan.
O mu? Avukat Karasakal'dır. Mr. Davis'in çiftliğini satın alan zengin bir avukat.
Vay köftör vay! Kızı nasıl da araklamış ya, <laughs> rezalet!
Yok canım, kız kendi arzusuyla gitti masasına. Anlayışlı ol Red. Bizi ilgilendiren bir mesele değil bu. Hem kızın özel hayatına karışamayız biz. Hey Red! Az kalsın unutuyordum yahu.
Ne?
Bizim ihtiyar çiftçi moruk, sen Vatagul'a gittiğin günden beri kayıp.
Ya. İlginç! Sen ne düşünüyorsun Şerif?
Hiçbir şey. Zavallının kimsesi yoktu. Birazcık toprağı vardı. Bunlar da Mr. Karasakal'ın arazisi içindeydi.
What?
Ha?
Moruk'un arazisi Karasakal'ın arazisi içinde mi dedin?
Evet. Ne var bunda Red?
Bu da ilginç. Bu meseleyi benim bir düşünmem lazım. Bana bak, bu aramızda kalsın, kimseye bir şey söyleme.
Oldu Red.
Susun lan beyinsiz öküzler, susun diyorum! Plan yapıyorum, görmüyor musunuz? Anahtar sesi, dikkat! Gardiyan, herkes kerevete!
Merhaba! Kafesteki muhabbet kuşları.
Ne haber gardiyancı başı?
Bu gece Gümüş Yıldız Barı'na gittin mi?
Oradan geliyorum. Doğrusu fevkaladeydi. Çalgılar çaldı, kızlar oynadı.
Deme be!
Dedim bile.
Yemek yedin mi?
Hem de nasıl! Hindi kızartması çok güzeldi. Şamata yok. Ha, ünlü Hafiye Red Kit de oradaydı. Seyahattan yeni dönmüş.
Ne?
Neyse, size iyi geceler. 19.000 hafta sonra siz de hürriyetinize kavuşursunuz. Haydi eyvallah.
Red Kit, Red Kit, bu uğursuz ismi artık duymak istemiyorum. Red Kit, senin atını, şapkanı, tabancanı, kurşunla.
Sinirlenme Joe!
Krizi tuttu gene, eyvah!
Sakin ol!
Joe,
Kendine gel Joe!
Red Kit! Kes sesi, kes sesi! Sinirim geçti, tamam. Şimdi beni iyi dinleyin, şafakta buradan tüyüyoruz. Herkes iş başına, çatal kaşık para!
Amma yedin sabahtan beri düldül be!
Ben ot yiyorum ama sen de şimdi ayvayı yiyeceksin.
İyi geceler! Merhaba Red.
Hakikaten yedik ayvayı. Ne işin var senin burada bakalım?
Çok özledim Red. Yokluğunda çok aradım seni.
Deme!
Evet Red. Lütfen inan bana.
Boş ver bu sözlere kızım. Sen şunu bil ki, güzelliğinle herkesi peşinden koşturacağını sanman boşuna bir çaba.
Bana hakaret ediyorsun Red Kit. Oysa ben...
Bu şehre gelen en fındıkçı kadınsın. Gönlünü eğlendirecek birçok alık bulursun kendine.
Yanılıyorsun Red. Ben bildiğin kızlardan değilim.
Bana ne? Ne olursan ol.
Ben sanmıştım ki...
Irgalamıyorsun beni.
Ben kimsesiz bir kızım. Ve Ölübol'a asıl geliş sebebim... Hayır, söyleyemem. Söylesem de inanmazsın ki. <laughs>
Ne yaptın alıkoymayan Red Kit? Ağlattın kızı.
Gerçekten de kız ağlıyordu. Ona karşı bir haksızlık mı ettik acaba?
Bunu bana ne soruyorsun be yahu?
Hayret biraderlerim! Sırık vaziyet nasıl?
Aldım başımı gidiyorum. Hem de kör bir eğeyle. Ah! Yavaş ulan, nasırıma basmasana!
Ne bağırıyorsun be? Nereye bastığımı görüyor muyum ben?
Ah! Kafama kim attı o taşı be?
Susun ulan! İnek gibi böğürmeyin. Sırık beni dinle. Yanlış bir yol tutturma. Sonra hapı yutarız.
Açlıktan ölüyorum Joe. Hap map ne bulsam yutarım.
Zıkkımı ye.
Miss Mercedes! Miss Mercedes!
Geliyorum patron.
Bir maceraya atıldım. Davis'in kızı olduğumu kimseye belli etmeden bu işte muvaffak olabilecek miyim acaba? Bir koruyucuya o kadar ihtiyacım var ki. İnanılmaz bir şey. Mercedes Davis'in kızı Ann. Bunu kara sakala haber vermeliyim.
Gayret çocuklar, çoğu gitti, azı kaldı.
Ne kalırsa kalsın, bende iş kalmadı. Yavaş Joe, o taşı bana verme.
Ne vereceğimi sanıyorsun hırbo? Bayram hediyesi mi? Tamam, çıkacağımız yer burası. Ver şu eğeyi bana. Ah şöyle, canım benim. Del şu toprakları. Gel, zafer bizimdir, yılmak yok. Neredeyse köstebeklikten kurtulup toprağın üstüne çıkacağım. Yavrum Joe, dayan biraz daha, dayan. Pam pa pam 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 Oh, yeryüzü yaşasın hürriyet! Red Kit!
Merhaba dostlarım.
Bizim senin gibi dostumuz yok.
Köstebekliği bırak Joe. Hapisten kaçtığınızı hiç kimse duymamalı. Sana mühim bir haberim var.
Sahi mi?
Yeah.
Neyle ilgili bu haber?
Sizin serbest bırakılmanızla ilgili.
Bana bak, hasta filan değilsin ya.
<laughs> Yo yo, demir gibiyim. Hadi şimdi doğru hapishane müdürüne.
Aa, gene su koyverdin.
Ya korkma, bu sefer kurtulacaksınız ulan.
Durumu iyice öğrendiniz. Eğer 30 gün müddetle Sayın Red Kit'in nezaretinde hiçbir vukuat yapmazsanız tamamen serbest olacaksınız.
Ya bir vukuat yaparsan?
O zaman tekrar kodesi boylarsınız, karar sizin. Sayın Red Kit, Daltonların bu tarihi kararlarını rahatlık içinde verebilmeleri için biz biraz dışarı çıkalım.
Okey, okey. Hey, durun bakalım.
Durduk.
Evet, bir aylık tecrübe devreniz şu andan itibaren başlıyor. Şimdi önemli bir iş için ben sizi bir süre yalnız bırakacağım. Dönüşte muhakkak barış içinde olmalısınız.
Söz veriyoruz Red Kit, tamam.
Okey. Hadi eyvallah.
Güle güle Red.
Çekmesene öyle inek gibi.
Durmasana sen de öyle kazık gibi.
Hadi bakalım davranın, serseriler güruhu. Daltonlar birer centilmen gibi girecekler şehre.
İşte geldik Düldül. Burası ortadan kaybolan moruğun çiftliği. Bir içeri girip bakayım, bir ipucu arayayım ben.
Ara ara ama önce şu benim ipimi çöz. Baksana otlara, çaktın mı köfteyi?
Doğru, ona ip değil, yular derler.
İkide bir karışlamasına suratımı, deve!
Sen de yap başına geleceği görürsün gidince eve.
Anladınız değil mi? Red Kit'e bizi içeri atması için yeni bir fırsat vermeyeceğiz.
Vermeyeceğiz.
Peki Joe, tabii vermeyeceğiz.
Sırık, senden neden ses çıkmıyor?
Sen bana ağzın doluyken cevap verme demedin mi?
O elmayı nereden aldın?
Şu manavın önündeki sandıktan yürüttüm.
Ne? Çabuk git onu geri ver diyorum sana, çabuk!
Peki, pekala, pekala.
Daltonlar!
Evet, ta kendisi!
Durun, kaçmayın!
Ne yapıyorsunuz be?
Yahu durun, af çıktı be, af!
Manyak düştük yahu!
Daltonlar!
Hey çocuklar, ne oluyorsunuz ya?
Daltonlar, Daltonlar, barı bastılar.
Hey Düldül, hadi yürü, iş çıktı bize.
Ayıl ulan patron, ayıl sana be! Ayıl!
Korkma yahu!
Yahu biz buraya limonata içmeye gelmiştik be!
Hem de paramızla.
Hey! Ne yapıyorsunuz orada?
Red Kit, vallahi billahi biz bak!
Hadi hadi, izah lüzum yok.
Yoksa bizi içeri mi atacaksın?
Hayır, meseleyi anladım, suçsuzsunuz.
Red Kit, senin zekanı çok takdir ediyorum ben.
Thank you very much.
Oh, neredeyim?
Daltonlar!
<laughs> Bizi görünce gene bayıldı enayi. <laughs>